İstanbul Küçükçekmece'de faaliyet gösteren Espoir Plus Tekstil'e konuk oluyoruz. İşletme sahibi Umut Kaçar bizlere faaliyetlerini anlatıyor.
İsmim Umut Kaçar. 1984 doğumluyum. Erzurum'da doğdum. Yaklaşık 28 yıldır tekstilde faaliyet gösteriyoruz. Espoir Plus'ın kuruluşu da 2022'den beri faaliyet gösteriyor. Ondan önce bir 8-9 kere bir şeyimiz oldu, sıkıntılar yaşadık, problemler yaşadık. Espoir Plus olarak 2 yıldır faaliyet gösteriyoruz.
Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Espoir Plus olarak bizim üretimlerimizde biz genelde dokuma penye üzeri ürünler yapıyoruz. Bay bayan, bayan ağırlıklı ürünler yapıyoruz. Genelde salaş ürünlerimiz daha çok aktiftir. Online satışta satışlarımız hızlıdır orada. Evet. Gerek ürünümüzün kalitesi olsun, gerek yaptığımız modeller olsun, aktifte güzel sonuçlar bize getiriyor. Dokuma üzeri şeyimiz çok iyi. Biz genelde pantolon, etek üzeri daha çok yoğunlaşıyoruz. Alt grubu olarak bizim daha çok kalem, evet, daha çok hitap ediyor bize. Dolayısıyla bizim şimdiye kadar birkaç ürün denemelerimiz oldu. Değişik ürünlerde penye üzeri de oldu ama dokumada daha çok aktifiz biz. Ürün kumaşından satışına kadar kendimiz üretiyoruz. Patentli markamızdır bizim. Dokumada genelde orta bizim Türk insanların genelde bayanların %80'i kilo problemi yaşadığı için bu kilolarla alakalı biz bunu zaten tamamen sonuçlandırdık, kapattık. Yaptığımız ürünler gerçekten hem açık kesime hitap ediyor hem kapalı kesime hitap ediyor. Muhafazakar kesime, evet, herkes alıp gönül rahatlıkla giyebilir.
İlerleyen süreçteki hedefleriniz nelerdir?
Bir mağaza zinciri için çalışmalarımız olacak. Tabii ki bu sadece online satışla kalmayacağız biz bu iş üzerine. Biz bunu dışarıya özellikle ihracat kısmını daha büyük hedeflerimiz var. Mağazalar zinciri tabii ki olmak zorunda. Eğer ki bir markalaşmak istiyorsan bunların hepsinin olması gerekir. İlerleyen zamanlarda mağazalar zincirlerimiz de olacak. Yurt dışı çalışmalarımız da devam ediyor zaten. Bir sezon sonuna doğru bir yurt dışı seyahatimiz olacak inşallah.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz şu anki yaptığımız çalışmalar, yeni ürünlerimiz çok güzel, çok trend ürünlerimiz şu an çalışmalarımız devam ediyor. Bunlardan dolayı takipçilerimize de zaten yeni takipçi olacak insanlara da özellikle tavsiye ediyoruz, bizi takip etmeye devam etsinler. Çok güzel klas ürünler, çok iddialı ürünlerimiz çıkacak. Şu an onların çalışmalarını yapıyoruz.